Merhaba sevgili takipçilerim. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, acılı sos yapacağım. Menemenlik. Şurada benim e, üç kilo domatesim var. Şöyle yumurta domatesi. Özellikle bunu seçtim. E, içinde fazla su olmuyor. Etli oluyor. Tam da zamanı şimdi. üç kilo domatesim var. bir kilo kadar, yani bir kilo e, kapya biberim var. bir kilodan normal yeşil biberim var. Ben bunları e, natür olarak bahçeden topladım. bir kilo. E, siz isterseniz e, öbür türlü sivri biberlerden falan da yapabilirsiniz ama e, bunlar da böyle etli etli güzel oluyor. Bunları seçtim ben. Şurada bir demet maydanozum var. Ee, iki baş, iki küçük baş e, şeyim var. E, aklıma gelmedi. Sarımsağım var. O on beş tane falan da şöyle e, acı biberim var. Acılı sos yapacağız hanımlar. Ben şimdi aşama aşama göstereceğim. Daha devamı var. Malzemeler şimdilik bu kadar. Şu üç kilo domatesimi şu tepelerine alıp şu şeylerini sadece tepelerini alıyorum, soymuyorum. Ee, şöyle robottan geçireceğim. Ben bir bunları temizleyeyim, robota koyayım, göstereyim. Sonra e, bunların hepsini sos haline getirdikten sonra tamamen ince şey yapacağım. Çekeceğim robotta. Büyük bir tencerenin içinde bir yarım saat e, kaynayacak. Domateslerimizi ben robotumuza attım. Şöyle altını açalım. Yok, biraz daha. Bir açıp bakalım. Yok, biraz daha olacak.
Ya şimdi olmuş. Hanımlar kıpkırmızı, ne kadar güzel. Bunu e, tenceremize boşaltacağız. Şöyle önce bir bıçağımı alayım. Büyük bir tencereye tencereye hazır tutun. Böyle bir büyük tencereye bu üç kilo domatesi aynı şekilde devam ettirip e, bunu bir yirmi yirmi dakika, pardon yirmi dakika değil, ya, yarım saat yarım saat e, tahta kaşıkla arada karıştırma şartıyla e, pişireceğim. E, ben bir devamını edip geleyim. Domateslerimizi ince bir şekilde e, tamamen incelttim şöyle. Ocağımın altını açtım. Bu şimdi yarım saat burada e, kaynayacak, pişecek hanımlar. Şöyle. Ara ara karıştırıyorum. Bu arada hemen yandayım ben zaten. E, biberlerimi, yeşil biberlerimi şöyle doğradım, temizledim. Şeylerini, e, çekirdeklerini almadım. E, çok tazeler onun için. Siz taze değilse biberleriniz alabilirsiniz de. Aşırı taze benim biberlerim. Şöyle yakından göstereyim şöyle. Nasıl? Hava karanlık oldu. Işıkla yapıyorum. Yeterli gelmiyor galiba ışığı. Şimdi bunları yine robotumda geçireceğim. Küçülteceğim. Şöyle. Yalnız bunlara şeylerim kadar, e, domateslerim kadar ince yapmayacağım. Biraz daha yapayım. Tek elle olunca biraz zorlanıyorum tabii ki. Hı. Biraz daha olsun.
Biber, biberlerimi de çektim geldim şöyle hanımlar. Biraz bu e, domates kadar şey değil, e, ince yapmadım. Bunu biraz şöyle şu şekilde yaptım. Biraz deneli bıraktım yani. Hem bu arada domatesimiz oh bir güzel koku sardı mutfağımı şu anda. Ara ara karıştırıyorum bunu, kaynıyor. Dediğim gibi bu yarım saat burada pişecek. Ben bir taraftan bunları hazırlıyorum. Ara ara onu karıştırıyorum. Aynı şekilde e, devamı var da robotumun içinde. Kapya biberlerim de aynı şekilde böyle biraz şey e, kalın, fazla ince olmayan şey yapıp geliyorum ben. Kapya biberimi e, çekirdeklerini aldım hanımlar. Tertemiz yaptım böyle. Aynı yeşil e, biberi yaptığım gibi bu kalınlıkta, şu kalınlıkta yapacağım. Robottan geçireceğim. Sosumuz da domatesimiz de kıvamına gelmeye başladı. Şöyle. Ara ara tabi bunu karıştırmayı unutmayın. Kapya biberimi de aynı şekilde bunu karıştıralım. Aynı şekilde kalınlıkta yeşil biberimi yaptığım gibi yaptım. Şimdi robotuma maydanozumu koydum. Üzerine sarım, üzerine sarımsağı ve acı biberimi. Aynı şekilde e, aynı incelikte biraz kalın olacak. Tamamen ince değil şunlara bir. Şimdi bunu da yaptım mı e, hepsini beraber bu kıvamına gelmeye başladı. Onu da çekeyim, incelteyim. Bunun kıvamı tam gelince bir iki üç dakika daha kaynasın biz yapana kadar. O malzemeyi de hepsini içine atıp kaynatacağım. Daha da domatesim istediğim kıvama geldi. Yarım saat e, kaynattım. Ara ara karıştırarak dibini tutturmadan. Şimdi biberlerimin e, maydanoz, e, sarımsakları buluşturma zamanı geldi. Şimdi bunları hepsini içine boşaltacağım. Ben boşaltıp geleyim. Tenceremize atacağız. Şimdi domateslerle biberler buluştu. Maydanoz, sarımsak, acı biberim. Ee, Bunun üzerine bir bardak şöyle tepeleme su bardağıyla sıvı yağ katıyorum. Bir kaşık tepeleme şeker katıyorum. Arada karıştıralım şöyle bir. Domateslerimiz e, yarım saat boyunca piştiler. İstediğim kıvama gelince biberlerimi koydum. Şimdi de e, kaya tuzu bir kaşık, şöyle biraz tepeleme iki kaşık, üç kaşık da kaya tuzu. üç, üç kaşık kaya tuzu kattıktan sonra e, sonra bir tadına bakacağım hanımlar. Ta-, tadına tuzuna bak, bakacağım. Eğer ki tuzu biraz eksikse biraz daha ilave edeceğim. Ama bence bu yeterli. Şimdi bu buluşumumuzu e, bir yirmi yirmi beş dakika kadar daha e, ocağın üstünde kaynatıyoruz. Biberlerimiz de pişsin, özleşsin domatesimizle. Ondan sonra kavanozlarımıza yerleştireceğiz. Sosumuz istediğimiz kıvama geldi. Bir hepsini karıştırdıktan sonra bir yarım saat daha kaynattım. Tam kıvamında hanımlar. Of. Mutfağım buram buram kokuyor şimdi. O kadar bir güzel kokular var ki. Şimdi ocağımın altını kapattım. Bu hala kızgınlığıyla kaynıyor. Kaynayanları şöyle ben yine e, hijyene dikkat ederek kavanozlarımı tertemiz yıkadım. Kapaklarını da buraya kaynar suya ısladım. Bunları kurulayıp kurulayıp kapakları bunu doldurup sıkı sıkı kapatacağım. Ben bir, bir tane yapıp geleyim.
Bir tanesini ben doldurdum kaynayan e, sosumuzu. Şöyle etraflarını temizce, of, çok sıcak hanımlar. Sıcak sıcak olması lazım ki ağzı kapansın. Çünkü kaynadığı yerde. Temizledikten sonra ağzını, her tarafını şöyle şuradan bir tane sıcak kapağımı alıyorum. Kapağımı da kuruluyorum şöyle. Kapağımı. Kapak falan sıcak yani. Şöyle. Şunun üzerine koyup şöyle. Oo, o kadar sıcak ki. Şu kapağımızı şöyle üstüne koyup bir sağlı solu yerleştiriyoruz önce şöyle. Sağ, çok sıcak. Bir havlu peçete yardımıyla şöyle tutuyorum. Şu benim elimdeki plastik. Bu plastikle düzgünce sıkı sıkı kapatacağım. Elimdeki kayıyor. Tamamen püf noktası hanımlar burada. Tamamen kapatacağız ki sıcağıyla e, burası vakum olsun, kapansın. Hava almasın. Tamamen sıcak sıcak doldurup tamam oldu. Şöyle bir daha deneyeceğim. Evet. Şimdi bunu kapattım. Hepsini ben aynı şekilde yapayım. Şöyle ters getirip şuraya koyuyorum şöyle. Ters getirip karşıya çizeceğim şöyle. Hepsini yapıp geleyim ben. Hanımlar ben sosumu bitirdim. iki, dört, altı, sekiz, sekiz şişe geldi. Biraz da arttı. Akşama yemekliyim. Sosum hazır akşama. Ee, hanımlar bu soslarım benim bir sene iki sene dayanır. iki üç gün sonra tekrar kontrol edeceğim böyle. E, kapaklarını aşağı getirdim. Sızma falan varsa tehlike, onu yerim. Ama sanmıyorum açılacağını, çok çok sıkı kapadım. Şu anda çok sıcak. Bir videomun daha sonuna geldim sevgili takipçilerim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ama muhakkak deneyin. Çok nefis, çok leziz oldu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.